Ne diyor? Diyaneti kapatacağız diyor. Başka bir şey daha söylüyor. Biz burada olduğumuz sürece diyor, şahsımla alakalı bu ülkede başkan olamaz diyor. Ya ben bir sistemi konuşuyorum. Ben şahsımı konuşmuyorum ki. Sizler zaten Cumhurbaşkanlığı seçiminde de muhalefetteki partiler Çankaya'nın o dik yokuşlarında yorulur kalır, oraya çıkamaz diyordunuz. Sonra ne oldu? Millet bizi oraya gönderdi. Bu arada da Beştepe bitmiş oldu. Hayırlı olsun dedik. Başbakanımızı Çankaya'ya, biz de Beştepe'ye gittik. Ama onu da hazmedemediler. Dediler ki, bakın çok enteresan. Kaynak nerede diye soruyorlar ana muhalefetin başındaki zata.